İlk toplantıyı sizlerle yapıyoruz. Yarının Adana'sını da düşünelim dedik. Adana daha varsıl olsun, ekonomik şartları daha iyi olsun, daha güvenli bir Adana olsun, daha keyifli bir Adana olsun ve elbette bununla birlikte güçlü bir belediye olsun. Çünkü güçlü bir belediye olmazsa bunları yapma şansına sahip olmaz. Bu amaca yönelik olarak öncelikle yapılması planlanan tüm faaliyetleri beş yıl sonranın Adana'sına dair bir yol haritasına dönüştürebilmekle işe başlıyoruz. Bu yolun en basit haliyle varsıl, güvenli ve keyifli bir Adana'ya çıkmasını hedefliyoruz. Böyle bir Adana'ya erişmenin ancak işleyişi kurumsallaşmış, birimler arası koordinasyonu gelişmiş, personel, mali ve bilgi yönetim sistemleri geliştirilmiş bir idareden geçmesi gerektiği bilinciyle güçlü Adana'yı ek bir amaç olarak önümüze koyuyoruz. Önümüzdeki beş yıl içinde ana gündem maddelerden biri hemşehrilerimizin insan onuruna yakışan biçimde yaşayabildiği temel ihtiyaçlarını giderme kaynaklarına sahip olduğu, maddi olanaklara daha rahat erişebilmelerini sağlayacak eğitim, bilgi ve erişim hizmetlerini alabildiği bir Adana ve bu hizmetleri daha etkin ve verimli olarak sunabilen bir belediye işleyişi müm- mümkün kılmak olacak bu çalışmaların sonucunda. Adana'nın beş sene sonunda hem toplumsal hem de idari olarak yokluğu, yoksulluğu, yoksulluğu azalmış, varsıllaşmış bir kent olmasını hedefliyoruz. Seller, afetler, depremler, yangınlar, bunlara afet savar bir Adana yaparak bunlarla ilgili mücadelesini en üst düzeye çıkartmak hedefimiz. Adana gibi sosyal, kültürel olarak da olağanüstü bir doğal çevreye, kültürel geçmişe ve sosyal hayata sahip bir şehir sadece insanca bir yaşamı mümkün kılmakla yetinemez. Sakinlerinin keyif aldığı, kentin kendini geliştirebildiği, ilgi ve becerilerini geliştirebildiği olanakları sunmak da belediyemizin hedefleri arasında yer almaktadır. Hayalini kurduğumuz Adana'yı var etmek için belediyemizin kurumsal olanaklarını daha etkin ve verimli kullanmaya, mevcut kapasitesini arttıracak düzenlemeler yapmaya ihtiyaç duyduğumuz da bir gerçek. Stratejik planımızın son bir bölümü de önümüzdeki dönemde idari yapı ve işleyişinde gerçekleştirme gereğini tespit ettiğimiz düzenlemeleri kapsayacak, Adana'yı hak ettiği yere taşımak için daha güçlü bir belediye sahibi olmayı sağlayacak.
Bizim İnşaat Mühendisleri Odası olarak e, en çok önemsediğimiz konulardan biri e, geçmişte E, Adana planlanırken maalesef.
Destekleri, teşvikleri e, konuşursak belki burada daha rahat fikirler ortaya çıkabilir.
Çoğu kez de istihdama dönüşemeyen faaliyetler oluyor. Bunu belirlerken belki önce şeye bakmakta fayda var.